Merhaba arkadaşlar. Yine köpeklerleyiz. Kuzularımız şöyle. Bak arkadaşlar, her videoda kardeşini boğuyor şu afacan. Bak bu da onu boğuyor, o bunu boğuyor. Arkadaşlar bugün kulakları kesimi olacak. Çünkü birbirlerinin kulaklarını ısırıyorlar, acıtıyorlar, ağlıyorlar. O yüzden mecbur kulakları kesilecek. Veteriner kesecek ama yani sıkıntı yok. Şu anda kuzularımız gezmeye gitti. Geziyorlar. Annesi de çıldırdı şu anda. Annesini çekmedi. Şuna bak, şunlara bak, şunlara. Yat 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 yat. Aa, ısırıyorlar ha. Arkadaşlar bir aylık daha bunlar. Uçak zaten yerler. Durdurma videoyu, durdurma videoyu.
Tamam.
Aferin.
Ama Lucky bu bana yapılmaz.
Aa, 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 aa. Sizi ben yerim lan. Gel lan ben seni ısıracağım. Gel ben seni ısıracağım. Hadi ben seni ısıracağım lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hayır, beni ısırmayın. Beni ısırmayın.
Tövbe station.
Arkadaşlar bunlar kurtçu köpek, kurtçu. Gel oğlum. Gel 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 gel. Arkadaşlar kardeşini ısırıyor. Sen neden böyle bir şeysin? Surata bak kameraman, yaklaş gel surata bak. O ısırma lan beni. Isırma lan beni. Şu gülüşe bak. Arr! Ses güzel çıkıyor mu kameraman? Uzaktan çekiyor ama.
Yaş ettin hayvanı, yaş ettin.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar geçelim yanlarına. Tam şunlarla başla. Başladı.
Hı hı.
Şöyle gel köpekleri inceleyek şurada. Bu bir aylık bir evladımız. Adı Raki. Ve kardeşini durmadan boğuşuyor. Aa, elimi çek, elimi çek. Bak yediler elimi. Bak şu an bu ipleri, benim bu tişörtümü bu iple yansımayı çok seviyorlar. Sizi ben yerim ama bak böyle yerim. Böyle yatırırım. Böyle yerim sizi. Bak böyle yerim sizi. Yerim sizi. Böyle yerim bak. Bak böyle yerim sizi.
Ay.
Şşt. Arkadaşlar şu anda kameramana saldırıyorlar. Kameraman gel.
Boğma lan kardeşini. Şşt, hadi. Arkadaşlar video açıldığında böyle oluyor bunlar ya. Haydi. Kameraman yaklaş yaklaş. Gel konuşma yapacağım. Arkadaşlar aslında bugün bu videoyu diğer köpeklerimle tanıştıracaktım bunları. Ama tanıştıralım mı?
Tanıştıralım.
Tanıştıralım. Durdur videoyu. Tavşanımız 1-2 metre falan yer kazmış. 20 geçik tavşanımız var arkadaşlar. Gel kameraman. Arkadaşlar şu an 20 geçik tavşanımız var ve hepsi 10-15 dönüm arazide geziyor. Şöyle göstermek isterdim ama kim bilir neredeler. O yüzden gösteremiyorum. Ha ama bak bir tane şurada, gel bir gidelim yanına.
Siyah şey görüyor musunuz arkadaşlar?
Beyazlar da var aslında ama onlar nerede? Köpekler çek, köpekler çek.
Tabii.
Kameraman gel. Kameraman gel. Çek kameraman. Kamera çek, yakından çek kameraman.
Ne yapıyorum ben sence? Uy.
Pamuk gibi evlat. Bir de bunun eşi vardı ama eşi nerede şu anda?
Sen de mi geldin buraya? Aa, elim ısırıyor.
Aramız üçüncü yumurtlamışlar. Ama çekme.
Sen burada mıydın?
Arkadaşlar bunun gibi 20 tane 20 geçik tavşanımız var. Sahiplenmek isteyen olursa yani ücretli bir şekilde verebilirim. Çünkü bunlar bize çok maliyetli yani. Bunları bazen durdur kamerayı bir.
Biz geldik yine arkadaşlar.
Kameraman ne yapıyorsun? Aslında ben bunu sonra kafese katardım. Ama eşi de var. Eşi yavrulayacaklar.
Bana saldırıyor.
O yüzden
Oğlum gitsene.
birazdan alacağım ben.
Dakışıyor kardeşler. Anne.
Arkadaşlar hani az önce tavşanı kulaklarından yakaladım ya. Sakın onu bana böyle eziyet ediyorsun hayvanı falan demeyin bana. Bu tavşanların kulakları çok güçlü bir derisi var yani. Bir şey olmuyor. Şşş.
Köpekle tanıştırıyorum ama şu anda köpek ısırıyor.
Köpek ısırıyor. Ha, yaptırma onu öyle.
Bırak. Şş, bırak.
Canı yanacak hayvanın.
Biliyorum işte onu yaptırmıyorum da yapıyor. Tavşan biraz hasta galiba. Çünkü normalde kaçıyordu benden bayağı. Bugün kaçmadı, neden bilmiyorum. Tanışmasını istiyorum ama ısırıyor.
Hayvana bak be kardeş.
<laughs> Bak git şuradan.
Rocky.
Rocky git. Rocky git. Kameraman dal oğlum. Kameraman dal.
Sakin ol.
Tanışmasını istiyorum. İleride büyüdüğünde bunları yer belki. Yememesi için tanışmasını istiyorum şu anda ama ya tavşanı yere koyacağım ama koydurtmuyor. Oğlum git bir git.
Tavşan ölecek şimdi ya.
Yok tavşan ölmez de. Rocky ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar tavşan kaçtı. Şerefsiz hasta gibi yaptı. Ölü gibi yaptı. Nasıl koşuyor lan o?
Tavşan kaç, tilkiyi tut. <laughs>
Çakal. Tavşan kaç. Çakal tut. Nasıl lan?
Tavşan kaç, tilkiyi tut.
Tut. Tut tut.
Ya Rambora. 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 <laughs>
Rambo evinde. Sen niye böyle yaramazsın lan? Gelin arkadaşlar burada tavşan yakalayalım mı? Şşş, şımarma. Kaç dakika çek oldu video?
7 dakika 33 saniye.
Bunu editleyerek 5 dakika düşüyoruz belki. Biz bir çekelim birazcık daha. Sonra editleyerek bunu azaltırız.
Aynen.
Çok uzun videolar zaten şu an izlenmezler. Çünkü abone sayımız daha 9. Arkadaşlar 30 kişi geçiyor, videoları izliyor. Ama hiç kimse abone olup beğenmiyor. Arkadaşlar beğenin ki böyle köpeklerle ilgili bildirici videolar çekeyim. Mesela bu köpeğin ben yarın yani bir dahaki videoda ne yemek verdiğimi göstereceğim. Nerede kaldığını diğer köpekler tanıştıracağım. Eğer bu köpeğin ne yapalım ya?
Neyse.
Bu köpeğin ne yediğini görmek istiyorsanız bu videoya 25 like gelsin.
Gelsin.
25 like gelir mi sence?
Gelir.
Gelir inşallah gelir ya. Bu videoya 25 like gelsin. Bu köpeği, bak bu köpeği, bu minnoşun ne yediğini göstereceğim size.
Gelir, göstereceğiz sizi.
Arkadaşlar dün birbirinin kulaklarının kesilmesi için sprey var. Mavi sprey biliyorum, siz bilmiyorum. Ondan almaya gittik veterinere. Yılbaşında 25 liraydı, şimdi 50 lira olmuş. Ama köpeğin sağlığı için aldık yani 50 lira falan. 55 lira mıydı, 50 lira mıydı, öyle bir şeydi.
Göstereyim de bir dakika. Videoyu bir durdur ben
Gel bakalım minik tatlı aşkım. Sen neden bu kadar çok tatlısın? Söyler misin bana? Ama ana şu tatlılığa bakar mısınız arkadaşlar? Şu an bana bakıyor da neyse. Ana. Arkadaşlar şu aşkının tatlılığına, şu tatlılığa bakar mısınız? O kadar tatlı ki anlatamam da biz.
gel.
Heh.
Poşeti görmek şerefsiz ısırır şimdi. Gel şuraya aynı yerde geçelim.
Tamam geçiyoruz.
Arkadaşlar şu 200 milim bak şöyle kameraman yaklaştır. 200 milim ve 50 lira. Hayvanlarımız sağlığı için. Bunların aşıları olacak belki 400 lira gidecek aşılarına. Yok.
Hayvan sever işte, hayvan sever.
70 lira mıydı 100 lira mıydı ne? Sadece gençlik aşıları olacak. İkisinde 200 lira zaten. Ondan sonra hani bunun iç dış parazit hapı. Hani bunun şeyi olsu busu. Bayağı gidecek ya. 304 300'e yaklaşacak.
Bir 500 elden gitse.
Ama 500 gitmez de 300 gider. Ben bunu koyup geleyim. Devam edelim.
Tamam.
Durdur.
Aşko sen ne kadar tatlısın ya. Isırırım seni. Arkadaşlar biz nereye gidelim biliyor musun? Şimdi Rambo'nun yanına gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Rocky de Rambo. Birleştiler. Kardeş oldular.
Isır oğlum. Isır. Oğluma. Tamam. Şunu fark ettim. İlk geldikleri güne göre maşallah bayağı büyüdüler yani. İlk geldiklerini görmedim. Sonları görmedim. Ya kameraman biz bu seyircilerimize her şeyi paylaşıyoruz yani arkadaşlarla. Sen <laughs> bak arkadaşlar keşke bu iki şey de gösterse hem ön hem arka çekebilsem ama yok işte. Şu kameramanın neler yaptığını bir görseniz arkadaşlar bana. Arkadaşlar bana video çekeceğiz diye benden bir maaş alıyor arkadaşlar. Maaşımı vermezsen gelmem ben diyor.
Yalan söylüyor.
Öyle demiyor mu kız? Kameraman sen durdur videoyu.
Efendim.
İşte bak arkadaşlar inanın bana gerçekten de maaşımı vermezsen gelmeyeceğim diyor.
Bana ne kardeşim?
Ben de diyorum da videodan kaç para kazanıyorum da para kazanmıyorum diyor. Yok diyor bir şey vereceğim yoksa gelmem diyor.
Emek bu emek. Kamerayı böyle kendini tutabilirsin ya, sıkıntı yok.
Ulan şu köpekler bir büyüsün.
Kavga yapıyorlar şu an bizim gibi.
Yani.
Sırtındaki şey alıver hayvan. Tövbe station, tövbe tövbe.
Kameraman.
He.
Arkadaşlar şimdi Karakuş'un yanına geldik. Kendine ev yapmış. Aa kulübesini böyle arkadaşlar ne güzel sıcacık oluyor aslında ama yerin altına yuva yapmış. Orada yatıyor şu afacan kız. Arkadaşlar daha bu ilk videolarım yani edit yapamıyorum, şey yapamıyorum ama yani ileride yapacağım arkadaşlar. Şimdi hiç videoyu durdurmadan telefonu kameramana veriyorum. Gel kameraman, seni de çektim bu videoda.
Sağ ol, bir şey olmaz. Ah, inanırım.
<laughs> Kameraman daha nasıl ünlü olacaksın? Daha 9 abone, hiç kimse takip etmiyor, beğenmiyor. Bak geçen attığımız video 30 kişi ne görmüş ama 8 beğeni. Yani. Videoyu Ankara'da attığım videoyu desem 30 geçik kişi görmüş ve 9 beğenmiyor. Kendi telefonumdan ben abone olmuyor, beğenmiyor videolarımı. Böyle işte. Sonra ben nasıl ünlü olacağım, nasıl para kazanacağım bu işte. Harbiden sen beni neden beğenmiyorsun lan?
Ah, eve gidince yaparım.
Oho, hep böyle diyorsun
Bu arada 48, 47 saniye sonra finish.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Süremiz doluyor. Bir dahaki videoya görüşürüz. Hadi sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.